Merhaba. Şimdi arkadaşlar ben dün işteyken bilinmeyen bir numara beni aradı. Kendini savcı olarak tanıttı bana. Bana dedi şu anda senin çocuğun elimizde. Senin çocuğunun suçu da FETÖ dosyasına karışmış, uyuşturucu maddesine karışmış. Evdeki altınlarını al getir biz incelemeye alacağız. Ben de altınlarını aldım geldim. Beni kuyumcuya yönlendirdi. Kuyumcuda bozdum altınları. Bankaya doğru giderken çok telaşlıydım. Çok şeyliydim ben. Polis arkadaşlarla rastladım. Polisler bana sordu nereye? Ben dedim ben bankaya gideceğim. Böyle bir durum var. Bankada ne yapacaksınız? Ben dedim bir IBAN'a para yatıracağım. Polis arkadaşlarımız bana çok yardımcı oldular. Orada beni bankaya gitmek için izin vermediler. Beni emniyete götürdüler. Emniyette bu parayı da kurtardık artık. Sizi arayan savcı değil, hakim değil. Bir savcı kimseden para isteyemez, emniyet amiri isteyemez. Bunlara kesinlikle inanmayın. Başınıza böyle bir şey geldiği zaman en yakın emniyet amirine ya da ilçe jandarma komutanlığına başvurabilirsiniz. Kesinlikle bunlara inanmayın. Teşekkürler.
Telefon ile sizleri arayarak kendilerini polis, asker, hakim, savcı olarak tanıtarak sizden para veya ziynet eşyası talep edenlere itibar etmeyiniz. Unutmayınız, hakim, savcı, asker, polis herhangi bir sebeple para veya ziynet eşyası istemez.